Aslında her şey senindir.
Sana aşığım.
Bu kalp bile. Şu son birkaç gün ağır geçti.
Okuldan ilk kaçıp yakalandığımız günden beri aynı
Sadece
Belki tesadüf değildir bu aşk bile.
pudinge ellerimizi bandırıp yediğimiz günden beri aşığım sana.
Ben biraz çekingenim, ulu orta anlatamam, yaklaştın canıma. Kastetme bari.
hani nefesindim senin.
Bunu, bunu ben gitmeyeyim diye söylüyorsun.
Ah, ah,
Yalnız kalmaktan korktuğun için söylüyorsun.
Hayır, ben ilk defa gerçekten içimde olan şeyleri söylüyorum sana.
senin. Söz konusu aşk bu, farklı bir telaş bu. Bence bir savaş bu.
Ben seni çok seviyorum.
Seninle olduktan sonra söz konusu aşk bu.
Ben de seni çok seviyorum Melisa. Bunu söylemene gerek yok zaten.
Farklı bir telaş bu. Bence bir savaş bu.
Ama ben bir daha böyle bir şey yaşarsam dayanamam.
Seninle olduktan sonra.
Yıkımım olur. Yapamam. Beni ne olur anla. Gitmem ikimiz için de daha iyi olacak.
Aslında her şey senindir.
Gitmem mi?
Bu kalp bile. Şu son birkaç gün ağır geçti.
İyi git o zaman.
Sadece
Melisa, bana bakar mısın?
belki tesadüf değildir bu aşk bile.
Melisa ne olur böyle yapma. Son konuşmamız böyle olmasın ne olur.
Ben biraz çekingenim, ulu orta anlatamam, yaklaştın canıma.
Sen ne son konuşmasından bahsediyorsun ya? Benim böyle bir şeye ihtiyacım mı var? Benim sana ihtiyacım mı var?
Kastetme bari, hani nefesindim senin.
Ya ben sabah uyandım senin için neler yaptım görmüyor musun? Git buradan. Ozan git. Git diyorum sana, git.
Ah, ah, seni.
Söz konusu aşk bu, farklı bir telaş bu.
Ayrıca sana kötü bir haberim var.
Nasıl yani?
Bence bir savaş bu.
Birazdan seni satacağım. Ateşe mesaj attım motorla beni gezdirir misin diye.
Seninle olduktan sonra söz konusu aşk bu.
Çünkü rahatlamaya ihtiyacım var.
Sen ne diyorsun?
Farklı bir telaş bu.
Şaka mı yapıyorsun sen? Bununla birlikte iki ediyor farkında mısın?
Bence bir savaş bu.
Beni yalnız bırakmayacaktın, söz vermiştin.
Seninle olduktan sonra söz konusu aşk bu.
Bir yere gidemezsin. Ben sana güvendim.
Farklı bir telaş bu. Bence bir savaş bu.
Böyle yapma ne olursun.
Sen beni cezalandırmak için yapıyorsun.
Seninle olduktan sonra söz konusu aşk bu.
Ben seni üzdüğüm için, sana yüz vermediğim için, acı çekmem için yapıyorsun.
Farklı bir telaş bu.
Ama ben...
Bence bir savaş bu.
Allah kahretsin.
Seninle olduktan sonra.